Evet arkadaşlar, kısa bir aradan sonra yine sizlerleyiz. Evet. Şimdi bir şey soracağım.
Evet, selam.
Barış evden çıktı mı?
Barış evden çıktı abi, gitti.
Ha. Yapay zeka var mıydı bizim?
Var.
Var, onu kurduk.
Tamam, adı ne?
Bir at vermediniz abi.
Tamam, yapay zeka, beni duyuyor musun?
Yazık.
Bir isim bulmalıyım.
Aa, evet Lordum, duyuyorum.
Tamam. Bu saatten sonra evin korumasını seviyeye çıkart. Sen habersiz içeriye girip
Anlaşıldı Lordum, ayarlıyorum.
bizden başka kimse eve de yaklaşırsa bilgi ver.
Yapay zeka da zor diye sesleniyor.
Anlaşıldı Lordum, ayarlıyorum.
Bundan sonra da bize lordum değil usta diyeceksin.
Bir şey soracağım.
Anlaşıldı usta, ayarlıyorum.
Neden usta?
Kullanıcıları özelleştir o sıfatları.
De yap. Arkadan Kurtlar Vadisi müziği çalsın.
<laughs>
Çünkü biz motor ustasıyız. Evet, devam edebiliriz.
Hemen çalınıyor.
Tamam.
<clears throat> Arkadan Kurtlar Vadisi müziği açtı bu arada şu an. Evde Kurtlar Vadisi müziği yankılanıyor.
Evet.
Ya bozmayın şunu.
İzleyiciler kendiniz açın.
Bu arada bir şey soracağım. Benim bu evi görünmez yapan halkım. Dışarıdan gelen birisi orada ev olduğunu bilirse girmenin yolu var mı yoksa bulamıyor mu?
Hı hı. Yani, yani girmenin yolu var. Kapısını biliyorsa girer. Sadece görüntüyü engelliyor.
Okey. Belki yazmasın.
Aynen düzlemden siliyor.
<unintelligible>
Ha, düzlemden siliyor aslında.
Ben hatalı insan olduğum için bir güvenlik açığı daha oluşturdum az önce evde, haberiniz olsun.
Hayır, o zaman
<laughs>
şeyden diyorum ya. Normalde orada boşluk olarak duruyorsa atıyorum. Ve birisi boşluğa yürümeye çalıştığında kafası duvara falan mı çarpıyor?
Duvara çarpacak. Çarpacak.
Oo, çok iyi.
Kapıyı 5 metre sağa çekeriz. Evet.
Evet şimdi
Sarılamayacak.
Çok iyi çözüm.
şey yok.
Asyal uyanıyordu.
Hadi uyan.
<clears throat> Tamam.
Merhaba, günaydın.
<clears throat> Lan ben neden buradayım?
Düzgün konuş.
Esirimiz olduğun
Esir mi? Siz ne zamandan beri esir alıyorsunuz be?
zeki kamera mensuplarıyız.
Sadece eğlencesine.
Bir 5-6 saat.
Zeki mi? İki kardeşimi öldürdükten sonra kendinize zeki mi diyorsunuz?
Hangi kardeşleri?
Bir dakika, isimlerini hatırlamıyorum. <laughs> Bir saniye. Wait. Geliyor bir dakika.
Sen ne biçim ablasın?
Ha,
Kadın mı bu? Erkek mi? Ne bu?
Ablamız.
Mali ve William'ı öldürdükten sonra gerçekten
Öldürdük mü böyle bir şey?
Belki de o kadar önemli kardeşler değildi.
oyunun başında hatırlıyor musunuz abi? İki tanesini öldürdüğünüz, iki tanesi kaldı demiştik.
Ha doğru, tamam. Apollo ile kesin.
Öldürdüğümüz ikiliden.
Tamam. Ya olabiliyor böyle şeyler. Şimdi şunu geçelim. Nevzat'cığım şu şeyi buna da yapar mısın?
Nevzat'ı görünce yüzüne tükürüyor.
Peki.
Uzak dur benden.
Yeter Allah'ını seversen ya.
Tükürüğü havada yakalamaya çalışıyor.
Ya arkadaş, lama mısınız? Sabat mısınız? Lama mısınız? Hepiniz Türk sevdalısı.
Tükürüğü, tükürüğü havada yakalamaya çalışıyor.
Sabat'ı duyunca şey diyor. Sabat mı? Ben o pislikler gibi değilim.
Çok tahmin edilebilir.
Lütfen. O kadar düşmedik daha. Düştük de o kadar değil.
Sen de farklı bir ayaksın.
Biraz lamalığa düşmüşsün ya.
Ne Midas'ı yok getirecek. Midas'tı.
Ne Midas'ı be. Bana dedi ki Ekin. Gel şurada biri var. Sizin olayla bağlantılı. Sizi de araştıracak. Öldürelim. Ben de gittim.
Hani?
Ulan şeyi öldürdük ya biz. Size beni o yüzden tutmuyorsunuz mu ya?
Evet, o yüzden tutuyoruz.
Öldürdüm.
Şey Sude. Yok Leyla mıydı? Sude miydi? Çok fazla kişi öldürdü.
Leyla da var.
Leyla galiba.
Birisi daha var.
Leyla'yı öldürdünüz mü?
Yani evet ve hayır.
Emin misin?
Yani kalbine kazığı soktuğumu hatırlıyorum en son. Sonra kaçtık ama biz.
Tamam.
Çünkü Vasil denen yavşak geldi.
Yani neyse.
Sonra ne oldu?
Sonra öldü diye duyduk. Dedim ki öldü. Tamam kaçın.
Sonrasında ne oldu? Biz ne olarak biliyoruz? Kalbine kazıkla bulmadılar büyük ihtimalle.
Siz öyle olarak biliyorsunuz abi. Yani bir kül havuzu olarak biliyorsunuz orayı.
Biz Aynen.
Sadece kalbine kazık sapladın. Ölmesi için öyle bir şey değil.
Bana çünkü o görevde, o gün o görevde kalbine kazık saplayıp çık dendi.
Kim dedi mesela bunu sana?
Çık mı dendi, kaç mı dendi?
Müşteri gizliliği.
Tamam şimdi bak bunu söylemen lazım. Çok önemli bir.
Müşteri gizliliği.
Hayatta kalmak istiyor.
Hayır. Bir Tremere'ye hapis oldum.
Demiyor musun?
Sence istiyor muyum? Atalarım beni yukarıdan bakıp beni aşağılıyor.
Nevzat hadi diyorum şuna yap, şu yeteneğine de sorularımıza cevap versin.
Hadi kapışalım. Hadi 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 gel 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 gel
Niye bu kadar hayatımız var?
Tamam.
gel. Gel Tremere gel.
Deneyelim. Deneyelim. Deneyelim.
Ben adamın dikkatini dağıtabiliyor muyum peki Nevzat büyü yaparken?
Hayır.
Kaç attım?
Boş ver. Evet abi, başarılı.
Abi açlık al.
Başarılı. Tamam. Aldım.
Okey.
Okay. Şimdi tabii ki daha fazla kan kullanarak ve willpower kullanarak atacağım bunu. <laughs> O yüzden bir tane daha rahat çek atıyorum.
Yapıştır.
Bir açlık daha alsan.
Kaç? Uf. Gittikçe artıyor. Neyse.
Sen bir açlık daha al, evet.
Şimdi Mesmerize'ımızı atıyoruz. Artı 3 ile atıyoruz. Bakalım kaç atıyoruz. 1. Ah! Ha! Ah, ödüm koptu bir an. Tüm sayfayı kaybettim sandım.
4 attı.
4, 5.
5 5 1
5. 5 attı. Kaç attığımı söylememi ister misin? Yoksa direkt kaybettin deyip geçeyim mi?
Hayır. Aa, söyle.
Çok attım abi.
Tamam.
Yani çok attım. Öyle söyleyeyim.
Okey.
Çevirmeye başından yetki
Maalesef.
Sen bunu yapmaya çalıştığında Castiel kahkaha atıyor. O küçük oyunlarınızın bende işe yarayacağını mı düşünüyorsunuz Tremere Bey?
Kahkaha atarken
Deniyoruz.
Bu hangi klan? Tremerler kim düşman?
neyse.
Oraya doğru mu?
<laughs> Tremirler düşman olmaya yok zaten de.
<laughs> Abi evet, ortalıkta herkes düşman da sizce.
Zimitzi asıl düşmanları.
Ki Castiel'in bir Zimitsi olduğunu zaten biliyorsunuz. Hani bu yeni bir şey değil sizin için.
Tamam. Evet. Castle. Castle ya da her neysen. Başlasan iyi olur.
Ben bunun birazcık kanını alıyorum. Kese kese.
Aldın. Aldın.
2 tüp kan alıyorum.
Aldın, okey.
Çok net.
Bu kanlar sonra benim bir yerlerime girecek gibi hissediyorum da neyse.
Hı hı.
<laughs>
Sadece sana değil.
Castile diyor ki konuşmak mı? Neyden bahsetmemi istiyorsunuz ki?
Bu müşterinden başlayabilir.
Ekin mi? Ha siz pardon, onu Ekin diye bilmiyorsunuz. Galiba ağzıma sıçacak. Neyse buradan çıktıktan sonra bakarız o işe. Apollo.
Apollo.
Müşterim Apollo'ydu.
Apollo niye öldürmek? Apollo Apollo öldürmedi.
Yani
Kalbini.
hangi müşteriden bahsediyorsun?
Leyla'nın öldü. Kalbi.
Hayır hayır hayır. Leyla'nın öldürmesini isteyen şey müşteri değildi. Ben Leyla'ya gıcıktım.
Hadi buyur.
Tam Apollo senden ne istedi?
Yani Apollo benden Nisa adında birinin öldürülmesini istedi. Beni ve diğerlerini araştırıyormuş. Öyle biliyorum yani.
Öldürmesini mi istedi, kalbine kazık saplama dedi sadece.
Öldür dedi bana.
Ne kadar işbirlikçi, çok iyi bayıldım mı? <laughs>
Az önce tam tersini söylüyordun sanki ama okey.
Kalp.
Mesmerize atmadığımı hatırlatırım.
Biliyorum.
Tamam, Camarilla'ya çalış. Camarilla'da olup size çalışan kimler var?
Bize mi? Bana kimse çalışmıyor.
Apollo'ya çalışan kim?
Apollo'ya çalışan geçenlerde içki içerken Ekin galiba şey dedi. Bir dakika, ben niye anlatıyorum lan bunu size?
Ben hep bir bipolarlık var. Acaba yatıp uyuyunca hepsinde bir uyku sersemliği mi var?
Neyse hadi, kaybedecek bir şeyin kalmadı zaten. Yakaladığınızı öldüreceksiniz.
Yok.
Deyip ana formuna bürünüyor. O İnsan formundansa şeye dönüyor bir anda. Sizin o ilk savaşırken gördüğünüz o canavarımsı formuna dönüyor. Bu daha çok hoşuna gidebilir Nevzat.
Arkadaşlar bir ara veriyoruz.
Hadi verelim.
Bir dakika veremiyoruz.
<laughs>
Tamam. Aradan sonra buradayız.